Ön izleme videosu analizine geçmeden önce Vartolu konusuna değinmek istiyorum. Çukur'un yeni yıl kutlamasında Vartolu'yu görmüştük. Bu da demek oluyor ki Çukur'a dahil olmasına az kaldı. Sete geldi haberleri duymuştuk. Sete giden arkadaşlarımı arayarak araştırma yapmama rağmen bu söylenenler asılsız gibi gözüküyor. Umarım yayınlanacak 18. bölüm fragmanlarında Vartolu'ya dahil iyi haberler alırız. Çünkü dizide önemli bir karakter olan Vartolu'nun diziye gelmesinde bekleyiş iyice tepkiye yol açacak gibi gözüküyor. Şimdi 18. bölüm ön izleme videosuna geçelim. Bildiğiniz üzere Ögeday Erdenet karakteri Erdenet ailesinin diğer üyelerinin aksine şiddete karşı bir iş adamı olarak diziye girmişti. Dizideki aksiyonları da hep bu yönde olan Ögeday Erdenet aslında bir nevi zararsız bir karakterdi. Ancak Erdenet ailesinin yaptıkları Ögeday Erdenet'i de sorumlu tutmaktaydı. Dolayısıyla Ögeday Erdenet de Koçovalıların bir numaralı düşmanları arasındaydı. Yılbaşı çekilişi sonunda Ögeday Erdenet kime çıkmış, Ögeday'ı kim öldürdü bilinmez. Ancak dizinin fragmanında görüyoruz ki Yamaç mezara Ögeday Erdenet'i gömmeye tek gittiğine göre o öldürmüş olabilir. Farklı bir detaysa yanlış hatırlamıyorsam 16. bölümde Yamaç mezarları kazdığında ölüm sıralaması olarak Ögeday 2. sıradaydı. Ve 1. sırada Kulkan, 3. sırada Cengiz Erdenet ve sonuncusu ise Çağatay'dı. Şunu anlıyoruz ki senaristimizin sırayla değil çekilişte Erdenetleri bitireceğini görmekteyiz. Yani bir sonraki bölümde Yamaç kavga sahnesi olmadan Kulkan ölürse şaşırmayın demek istiyorum. Bu arada ikinci oğlunu kaybeden Cengiz Erdenet oğlunun ölüm haberini Arıkböke'deki gibi Çağatay'la değil ancak Kulkan'a gelen posta yoluyla almış olabilir. Süreyya'nın da dediği gibi Cengiz evlatlarını sevmediği için bu haber ona kaybettiği paradan daha sarsan bir haber gibi gelmeyecektir. Bunun üzerine Kulkan tepkisini bu yüzden Cengiz Erdenet'e sitem dolu göstermiş olabilir. Ya da şokta olan babasını kendisine getirtmek ve Cengiz Erdenet'e kim olduğunu hatırlattırmak için tepki göstermiş olabilir. Ve ön izlemenin sonuna gelecek olursak Çukur'un insanlarını yemekte görmekteyiz. Belki de Erdenetlerin yapmış olduğu su zehirlemelerinden Yamaç sayesinde kurtulanlar yemek yemek için bir araya gelmiş olabilirler. Yalnız daha önce zehirli suyu içen Aykut ve annesi diziye veda edecekler diye tahmin ediyorum. Ögeday nasıl zararsız bir iş adamı karakteri ise Aykut da evinden annesi olmadan çıkamayan ve insanları camdan seyreden bir karakterdi. Geçmişte Çukur'da nasıl kurunun yanında yaş da yanıyorsa Erdenetlerde de Ögeday'ın ölümü öyle olacak. Yamaç artık ne olursa olsun, kim ölürse ölsün Erdenetleri bitirene kadar durmayacak. Bir diğer konuysa reyting yükselmeleri Çukur'un 5. sezonunun çekilip çekilmeyeceğinde etkili olacağı için sizlere müjdeli bir haber olarak vermek istiyorum. YouTube'da 5.5 abone ile en çok izlenen dizi olan Çukur kitleyi elinde tutmak adına 5. sezon çekimleri olabilir haberini duyduk. Umarım bu sezonki bölüm reytinglerinden tam not alarak 5. sezonun çekimleri haberinin müjdesini ileriki zamanlarda duymuş oluruz.
Bu arada kanalımız sizin sayenizde 16.000'e yükseldi. Katkılarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni video analizleriyle görüşmek üzere, hoşça kalın.